Mezoterapide e, birçok işlemde, özellikle anti-aging işlemleri, işte iğneli lipoliz dediğimiz zayıflama işlemleri, ağrı mezoterapisi gibi işlemlerde e, herhangi bir mevsimsel tercihimiz yoktur. Onları dört mevsim boyunca yapabiliriz. Ama özellikle dikkat etmemiz gereken bir alan var. Leke mezoterapisi, leke mezoterapisi dediğimiz alan. Bu alanla alakalı olarak çok dikkatli olmamız gerekiyor. dokuz ay boyunca güneşi çok dik açıyla aldığımız Adana gibi sıcak bir bölgede biz ancak Eylül-Ekim aylarında mezoterapi leke tedavilerine başlayıp genelde Mart ayının ortaları gibi bu tedavileri sonlandırmaktayız. Özellikle mezoterapinin içerisindeki dermapen kullanımı, altın iğnelimi kullanımı alanlarda yaz dönemlerinde kesinlikle ama kesinlikle uygulama yapmamakta her zaman için fayda vardır. Ama diğer alanlarla alakalı olarak on iki ay boyunca devam edebiliyoruz. Mezoterapide on sekiz yaş aslında bizim için bir sınırdır. on sekiz yaşın altında da ihtiyacımız olan durumlar olabilir ama orada mutlaka ebeveyn onayı gerekmektedir. Hani on sekizde seksen artı döneme kadar her yaşta mezoterapiyi uygulayabilmekteyiz. Kişinin ihtiyacını belirledikten sonra, genetik faktörleri de göz önüne alındıktan sonra yaş olarak farklı yaşlarda farklı tedavileri her zaman için planlayabiliyoruz. Mezoterapide özellikle kullandığımız mezoterapi ürünlerine karşı herhangi bir alerjisi varsa, içerisindeki herhangi bir ürüne karşı da bir alerji olabilir. Bir kokteylin, mezoterapi kokteylinin özellikle alerjik olan kişilerde çok dikkatli uygulamak durumundayız. E, gerekirse işlemi sonlandırıp o işlemden vazgeçmek durumundayız. Yine e, otoimmün hastalığı olanlarda gebelik ve emzirme dönemleri bizim için kesinlikle kırmızı çizgidir. Bu konuyla ilgili çok fazla sorular gelmekte. Özellikle bunun üzerine değinmek istiyorum. Gebelik, emzirme dönemlerinde lütfen ama lütfen mezoterapi, dolgu, botoks tarzında işlemleri yaptırmayalım. Zaten gebelik bana göre dünyadaki tüm kadınların en güzel dönemidir diyebiliriz. Ama onun dışında kronik hastalığı olanlarda, otoimmün hastalığı olanlarda e, olabildiğince dikkatli ve e, hassas bir şekilde uygulamalar yapmaktayız. İşlem sonrası dönemde e, özellikle e, genelde mezoterapi işlemleri işte hepimizin de bildiği gibi dermapen gibi veya iğneli olarak bizler yapmaktayız. Bu işlemler sonrasında e, güneşe karşı ciddi bir hassasiyet oluşmakta. Bir yetmiş iki saat kadar güneşe dikkat etmeliyiz. Bu dönemlerde onarıcı bakım kremleri gerekirse takviye olarak kullanmalıyız. Yine güneş koruyucularımıza bu arada da çok dikkat etmemiz gerekir. Tüm işlemlerin sonrasında olduğu gibi bu dönemde bol su içilmesini de mutlaka önerilerimiz içerisine koyuyoruz.
P R P tedavisi platelet rich plazma denilen, e, plateletten zengin plazma anlamına gelen e, bir işlem. Kişinin kendisinden yaklaşık olarak yirmi cc kadar kan almaktayız. Bu kanı özel bir santrifüj cihazında e, ayrıştırmasını yaptıktan sonra yaklaşık e, o yirmi cc'lik kandan ortalama bir üç cc kadar bir e, plateletlerden yoğun olan bir alan elde etmekteyiz. Ve bu e, kazandığımız ürünü de, hazırladığımız ürünü de kişinin hasarlı bölgesine, anti-aging istiyorsak anti-aging bölgesine, dizde bir ağrı varsa o bölgeye, yine e, leke tedavisi eğer yapıyorsak lekeli gördüğümüz alana bu e, plateletten yoğun plazmayı vererek orada bir yara iyileşme mekanizmasını devreye sokmaktayız. Ve bununla beraber oradaki plateletler vücuda bir uyarı göndermekte. Benim burada yüksek oksijene, yüksek vitamine, yüksek proteine, amino asitlere ihtiyacım var diyerek vücudun diğer alanlarından o bölgeye bu ürünlerin yoğun bir şekilde göcünü sağlamakta ve bu, bu alanda bir iyileşme sağlamakta. Sadece dolgu uygulamalarında değil aslında diğer uygulamalarda da e, mezoterapi uygulamalarında, ip uygulamalarında, botoks uygulamalarında, medikal estetikteki alanlardaki tüm işlemlerle alakalı olarak bazen danışanlarımız bize çok kararlı olarak gelebiliyorlar. E, işte ben şunu istiyorum ama hani kişinin istediği şeyi değil de aslında onun için uygun olan işlemi yapabilmek adına biz e, sürekli e, doğru görüşmeleri yaparak, doğru anlatımları yaparak, doğru bilgilendirmeleri yaparak, doğru yönlendirmeleri yapmaktayız. E, hemen hemen her günde evet ben dolgu istiyorum diyen hastalarda veya danışanlarımızda biz e, eğer uygun görmüyorsak doğru bir şekilde anlatarak bunlardan daha doğru tedavilere yönlendirmeye çalışıyoruz. Bana sanırım en çok gelen sorulardan bir tanesi bu. Kendinize ne yapıyorsunuz? Kendinize şunu yapıyor musunuz, bunu yapıyor musunuz diye. Genel olarak henüz belki önümüzdeki dönemlerde hepsine ihtiyacım olacağını düşünüyorum. Ama şu dönemde yaklaşık dört yıldır düzenli olarak botoks tedavimi yaptırmaktayım. Ve özellikle biz çok sıcak bir yerde yaşadığımız için gençlik aşılarına gerçekten çok ihtiyaç duyuyor cildimiz. Hidrasyon, su dem dengesini oluşturabilmek açısından, lekelerin oluşumunu engellemek açısından, yine ince kırışıklıkların çizgilerini geçirmek açısından yine mezoterapi uygulamaları içerisinde olan gençlik aşılarını da yılda kendime ortalama bir yaz öncesi ve yaz sonrası dönemlerde mutlaka uygulamaktayım. Henüz dolgu, ip geçmedim ama önümüzdeki günlerde onları da düşünüyorum. Aslında birçok danışanımız gerçekten ciddi bir tedirginle buraya, tedirginlikle buraya gelmekte. Bunun nedeni de en başta tabii ki yapılan işlemin sonucunun nasıl olacağını düşünüyorlar. Onunla ilgili bir endişeleri var. Acaba kötü mü olur? Acaba doğal görünüm dışında bir şeye mi gider? Güzel olmaz mı?
Ee, onun dışındaki ikinci tedirginlikleri ve korkuları gerçekten işlem sırasında yaşayabilecekleri e, ağrı e, duyusu gerçekten çok fazla etkilemekte. Yine onun dışında e, belki de doktorla ilgili olarak, bizlerle ilgili olarak kafalarında endişeleri olabiliyor. Tabii ki burada her alanda olduğu gibi bizde de danışanımız geldikten sonra, hastamıza karşılaştıktan sonra en güzel şekilde onunla oturup iyi bir görüşme sağlayabilmek, iyi bir bilgilendirme sağlayabilmek, kafalarındaki endişeleri teker teker dinleyip onu anladıktan sonra onun için uygun olabilecek en güzel işlemi seçip işlemin hakkında da ürün bilgisi konusunda olsun, işlem sırasında yaşayabilecekleri konusunda olsun veya işlem sonrasında yaşayabilecekleri konusunda olsun, bunlarla güzel bilgilendirmeleri yaptıktan sonra bugüne kadar bizim bu tedirginliği aşmadığımız neredeyse bir tane bile hastamız yok diyebiliriz. Özellikle e, yapılan işlemlerden sonra kişiler e, ki doğru işlemleri eğer ki uyguladıysak e, kişiler kendilerini daha sağlıklı, daha genç ve daha güzel hissetmekte. Bu da e, hayatlarına pozitif yönde daha iyi bir e, şekilde yansımakta. E, biz bunun faydalarını çok fazla görmekteyiz aslında. Hani özellikle kendini kötü hissettiği dönemde erkek olsun bayan olsun çok da fark etmiyor. Geldikleri zaman kendilerine yaptıkları minicik bir işlem, belki bir gözaltı ışık dolgusu, belki bir toksin tedavisi, botoks tedavisi, o aynayla biraz daha barışık hale geldikleri bir dönemde kendilerini çok çok daha iyi hissetmekteler ve bunu da bize her defasında dile getirmekteler. Ee, aslında işlemleri çok fazla ayıramıyorum. Hepsinden çok büyük ben keyif alıyorum. Ee, ama e, dolgu uygulamalarından çok çok daha fazla keyif almaktayım. Çünkü anlık sonuçların en azından yüzde yetmiş yüzde seksene kadar var olabilecek sonuçları anlık olarak görebilmekteyiz. E, toksin tedavilerinde ortalama bir on dört güne ihtiyacımız varken ip tedavilerinde anlık sonuçları her ne kadar görüyor olsak da esas sonuçları yaklaşık olarak iki üç ay sonra görüyor olsak da ama dolgu tedavilerinde çok farklı yapıyoruz. Örneğin bir dudak dolgusu yapmaktan ben çok büyük keyif alırım ve gerçekten e, o neredeyse nihai sonuçla danışanlarımız buradan çıkabiliyorlar. E, o yüzden kesinlikle dolgu tedavileri diyebilirim. E, esas aslında burada e, sorunun kökenine, yani ciltteki renk dengesizliğinin nedenine gidebilmek çok çok önemlidir. Burada bir leke mi var yoksa sağlıksız e, kolajenini yitirmiş, işte e, yeterince nem dengesini sağlamamış ciltlerde ciddi anlamda bir renk dengesizliği olabilmekte. Mezoterapi uygulamaları burada bizim için gerçekten e, çok ciddi faydaları var. Yine gençlik aşılarının sağlıklı bir cilt haline getirdikten sonra, iyi bir kolajen elastin sentezleyip o bölgedeki dolaşımı arttırdıktan sonra cilt renk dengesinin zaten otomatik olarak geldiğini çok e, iyi bir şekilde görebilmekteyiz. Romatoid artrit e, otoimmün bir hastalık. Aslında biz toksin tedavilerini, e, dolgu tedavilerini çok fazla e, yapmayı tercih etmediğimiz bir alan. Otoimmün hastalıklar bizim için kontraendike bir alan.
Erken eritme diye bir şey çok fazla söz konusu olmamakla birlikte çok fazla bu rahatsızlıklarda biz bunları yapmayı tercih etmiyoruz. Dolgunun kalıcılık süresi kullandığımız dolgunun çeşidine göre değişmekle beraber alın bölgesinde genelde orta sertlikte biz dolgular kullanmaktayız. Kalıcılık süresi ortalama sekiz on iki ay gibi diyebiliriz. Tabii kişisel faktörleri de mutlaka göz önünde bulundurmak gerekir. Morarma tabii ki biz genelde işlemlerimizin yüzde doksanı neredeyse iğneli işlemler. Buna bağlı olarak mutlaka bu bölgelerde her zaman morarma yaşanabilir veya yaşanmayabilir. Bu konuyla ilgili herhangi bir şey söyleyemem. Gıdı, evet gıdı özellikle mikrogenez dediğimiz küçük çenelerde, kısa çenelerde gıdı kendini daha ön planda göstermekte. Çeneyi ön tarafa doğru projekte edip uzattığımız zaman gıdı problemi de belli bir miktar düzelmekte. Medikal estetik kliniklerinde daha belki minimal cerrahi işlemler yapabilmekteyiz ama göz kapağı ameliyatı biraz daha uzman eller tarafından yapılması gereken bir işlem. Hani özellikle bu konuda kendini yetiştirmiş göz doktoru arkadaşlarımı ve beraberinde plastik cerrah arkadaşlarımı genelde göz kapağı problemi olan danışanlarımı yönlendirmekteyim. İnşallah en kısa zamanda ben de gidip şu göz kapaklarımı aldırmayı planlıyorum.